Kütahya Zafer Meydanı'nda yirmi Mart Perşembe günü düzenlenen Saadet Partisi Büyük Kütahya mitinginde söz alan Saadet Partisi Kütahya Eski Belediye Başkanı Efsane Başkan Süleyman Canan uzun süre Efsane Başkan Süleyman Canan sloganları ile karşılandı. Canan konuşmasında bin dokuz yüz doksan dört yılına kadar belediyeleri çöp toplayıcı, su getirici, yol yapıcı olarak biliyorlardı. Ama doksan dörtten sonra gördüler ki şehirlerin abad olması için ayrı bir samimiyet, ayrı bir hüner, ayrı bir çalışma gerektiğini Milli Görüş belediyelerindeki çalışmalardan sonra anladı. Canan konuşmasını şöyle sürdürdü.
Şimdi belediye meclis üyesi adaylarımız adına öyle bir ismi sizlerle buluşturacağız ki bu şehirde başınızı çevirip nerede bir eser görseniz orada hayır duasıyla yad edilen bir ismi şimdi sizlerle buluşturacağız. Bu şehrin altyapısından üst yapısındaki hizmetlerine alın terini dökmüş bir ismi şimdi sizlerle buluşturuyoruz. Kütahya Belediye Meclis Üyesi adayımız ve eskimez başkanımız Süleyman Canan geliyor.
Muhterem Kütahyalılar, muhterem Kütahyalılar, bu mutlu günümüzde muhterem Kütahyalılar, sizleri sevgiyle, saygıyla, en kalbi duygularımla selamlıyorum ve bu muazzam topluluğun artık geçmişte milli görüşün hizmetlerini özlediğini, bu yeni dönemde de inşallah aynı hizmetlerin hem tecrübeyle hem de dinamizmle birleşmiş olarak çok daha güçlü geleceğine ben sizleri gördükten sonra biraz daha inandım. Muhterem hemşerilerim, Mahalli idarelerde bin dokuz yüz doksan dörde gelinceye kadar lalettayn bir idareydi. Kimse onu işte bir çöp toplayıcı, yol yapıcı, suyu getirici olarak biliyordu. Ancak doksan dörtten sonra gördü ki şehirlerin abad olması ayrı bir hüner, ayrı bir samimiyet, ayrı bir çalışma icap ettiğini, milli görüşün Türkiye'nin yüzde altmış beş nüfusuna hitap edecek şekilde belediyelerdeki hizmetini gördükten sonra bu işe kanaat getirdi. Ve ondan sonra bu işin ehemmiyeti görüldükten sonra bakın bugün iktidar partisi bile İzmir'de, Hatay'da ve Gaziantep'te bırakın milletvekillerini, bakanlarını aday gösteriyor. Niçin? Artık oradaki hizmetler genel seçimleri de iktidara hazırlıyor. Kütahya'mızda bile muhalefette de olsa bir milletvekili adaylığı konuyor. Arkadaşlar, değerli Kütahyalılar, bu iş makamla, mevkiyle, bakanlıkla veya milletvekiliyle değil. Bu iş on sene bir gün izin yapmadan yirmi dört saat belediye kapısını açık tutarak halkın en zaruri ihtiyaçlarından en yukarıdaki ihtiyaçlarına varıncaya kadar elindeki imkanları kullanan samimi bir zihniyetin yeri olması lazım, öyle oldu. bin dokuz yüz doksan dörtten iki bin dörde kadar yaptığımız hizmetleri geçtiğimiz on senede halkımız hayırla yad ediyor, bizlere de teşekkür ediyor. Ve inşallah onu geçmişte değil, geçmişte yapacağımızı şimdi Kütahya'mıza bir teminat olarak göstererek önümüzdeki beş sene içinde inşallah vaat ediyoruz. Çok daha güzelini getireceğimize sizlerin de şehadetiyle inşallah biz bize muktediriz. Yeter ki Kütahya'mız bize bu vekaleti versin diyoruz. Tabii ki on seneyi burada bir dakikaya sığdırmak mümkün değil. Yaptıklarımız inşallah vaat ettiklerimize bir teminat olarak ben Kütahya'mızdan vekalet istiyorum ve inşallah beş sene sonra Allah ömür verirse onları çok daha güzelini yapmış olarak önünüze çıkacağımızı ümit ediyor. Seçimlerimizin Kütahya'mıza, Türkiye'mize ve İslam alemine hayırlı olmasını diliyor. Sizleri tekrar saygıyla selamlıyorum efendim.